2 trilyonum var.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Sarp. Bugün sizinle birlikte MTA oynuyoruz. Hoş geldiniz. 5. bölüm. Yanımda Emir var.
Emir. Ben de bir şey bilgisayar aşağı aldım. Şey yapacağım, video programı açacağım. Beyler benim kanalıma bir bakın, Speed Gamers. Orada ben şey çekeceğim. Team Fortress çekeceğim. Hem şey de çekecek. Neydi la?
Ben.
Ha, Sarp da çekecek. Birlikte Team Fortress serisi getireceğiz. Aslında şu ana kadar bir video çekti Sarp ben yokken. Aslında daha doğrusu ben varken Skype'da benim şeyim yükleniyordu. Team Fortress yükleniyordu. Hala da yükleniyor. Ben Fraps'imde
Ben koymayacağım çünkü çok kötü oldu. Hatta şey yapmadım. Oynamadım. Tam başlattın sen geldin. Bu kadar yani. Arkadaşlar bir dakika.
La şeyden yapacağız.
Beyler bakın şunun kanalı rubenstaaf Gaming, abone olun. Benimki de Speed Gamers, abone olmayı unutmayın. Adam geçti kanka. Dikkat. Oo bizden değil. Bizden değil adam.
Master beni o.
Server sahibi geldi lan.
Nerede lan?
Şurada gidiyor.
Vallahi mı diyorsun?
Gitti. Server sahibi geçti. Herhalde o server sahibi olması lazım. Kare mare falan var da isminde.
Ay sen miydin?
Şu BB Master'ı geberteyim mi ben? Göbeğine geçiririm ha.
Helal lan helal. Şimdi havalı havalı takılalım da ben burada kaldım. Hah.
Ömer.
Bak şimdi şöyle yapacağım. Şu arabaları yan yan tutmayalım ya.
Neden?
İşte yer açılsın biraz.
Okey dur bana. Dur ben kaldırayım kendi arabamı.
Yanına çek biraz. Aynen tamam.
Kanka kırmızı renk çok yakıştı bana.
Lan arabam gitti.
Bakayım. Ne yaptın?
Arabam duruyor mu? Ha?
Araban mı görün?
Arabam
Araban görünmez oldu lan. Araban mı görünmez oldu? Yo.
çıkıyor.
Admin seni kandırıyor herhalde.
Admin ne oluyor? O siktir, araba fanteziye girdi. Lan düşüyorum.
<laughs>
3 3 3 3 3 3 3 3.
Neredesin oğlum?
Lan aşağı düştüm. Tsunami.
Aşağı?
Aşağı birden düştüm. Biraz ileri gittim. Bekleyin geliyorum.
Nasıl aşağı düşüyorsun? Az önce yanımızdaydın.
Bilmiyorum, aşağı düştüm, şimdi geliyorum yanınıza.
Ana adam. To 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 Master Master. Master'mış lan. F F F F F.
Lama lan.
Kanka o arabanın adı ne?
E sen de arabana da başlayacağım ha.
Abi o arabanın hastasıyım. Bu arabanın adı ne?
Anan falan. <laughs> Gerçek diyorum falan diyormuş.
Ne adı?
Gangs.
Valla ben de kendim öğrenirim ya. Ana, ya abi ya arabaları yan yana tutma.
Değil. Lan adam mı var lan? Stop ya. Ulan hastaysa bıraksın.
Cheetah.
Lan bir şey hareket mi yapıyorum? Stop de. Sen de burada duruyorsun.
Cheetah diye bir araba mı var lan? Bu ne?
Ha adam öldürmüş helal. Oğlum çıksana, yapma.
Ya bekle, arabanın adına bakıyorum.
Ya nasıl bakacaksın? Ya in öldürürüm.
Buldum.
Tamam in git.
Al ne bok yaparsan yap.
Ya gitti nereye koydu ya?
Ne bok yaparsan yap.
Hayvan.
Yukarılarda. Arabanın adı Cheetah. Ama öyle bir araba yok.
Çünkü o değil.
O ya öldü.
Lan adam. Adam mı?
Ya of.
Vay piçe bak. Aa bizim adamla dalıyoruz.
Neredesiniz? 51 neredesiniz ya? Araya 51 mi?
Hı?
Araya 51'de misiniz? Neredesiniz oğlum?
Vallahi bir yerdeyiz ama. Ne ara 51 ya?
Belli değil ki oğlum nerede olduğunuz. Belli etseniz bir şey.
Oldum. Ki aldım.
Tek sen mi aldın?
Aynen.
Yoksa Master'da mı?
Adı Nissan GT-R.
Daha yine mi söylüyorsun?
Arabanın. Aynen. Şurada havalı havalı hareket.
Nissan.
Ya abi bir kez.
Lan beni öldürüyor adam.
Ya bir kez gelmeyin ya. Bir kez, bir kez, bir kez, bir kez. Bir kez gelmeyin.
Abi ya of. Ağzına sıçayım böyle adamları. Oğlum ya arkadan bildiğin arkadan geliyorlar. Bak görmedim bile.
Aldım.
Çok şükür.
Bir adam daha aldım.
Minecraft'taki gibi power'ımız olsaydı şu ana kadar değil mi?
Leman Power çok fazla olurdu. <laughs>
İkimizin power'ı fazla olurdu.
Lan dalıyor. Biri dalıyor. Oğlum ne yaptınız?
Kanka sen merak etme.
Aşık mı oldunuz ya? Bir tittirin gidin. Tittirin çocukları ya. Tittirittimin çocukları. Oğlum bir gidin lan.
Kanka nerede adam?
Yardıma gelsene.
Ağızlarına sıçacağım kanka. Yukarıdayım ben.
Yukarıda. O sen misin lan?
Evet.
Oha öküz. <laughs> Çocuk baktım bir şey, bir kahraman yukarıdan bana bakıyor. Aman tanrım dedim.
<laughs>
Pampa biz kaçıyor şeyle.
Gelin lan. Gökalp.
Oo, götü yemedi. Lan abi bana yardım edin.
Ne ne ne?
Hoppa. Kanka.
Ne?
Eyvallah.
Ne içiyor?
Üstümden geldiğin için.
Naz bizim adam daha demin sana nişan alıyordu.
Gel. Nerede lan o?
Öldürdüm. Ya kase attı. Gel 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 gel. Kanka sen de araba al, birlikte gidiyoruz.
Okey. Nissan neydi?
Hay şey Yunus motor al.
Abi o çok yavaş. Ama Yunus motor çok yavaş abi.
Hadi bin. Binsana lan. Master.
Bindi.
Hayır master ediyorum.
Master.
Lan!
Kanka basın basın basın.
Oğlum.
Oha, megabyte doluyor.
Oha lan, what the fuck?
Megabyte doluyor. Megabyte doluyor.
Kar yağıyor lan.
Megabyte doluyor karını.
Kara bak lan. F7 ile kapanıyor.
Aa çok güzel. Değil mi?
Ama kastırıyor.
Aynen F7.
23 FPS.
F7 kapanmadı.
Benim kapanıyor valla ama bir şey çıkıyor. Of benimkini aldı adam.
Wow, atla. Kar durmuyor.
Haram.
Benimki kar durmuyor. Seninki?
Benimki duruyor. Kanka. Uç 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 uç. Bir bir bir.
Bas bas bas. Master. Aa, özür dileriz kanka.
Aynen. Elveda.
Aha kapışmaya girdi. Geri dönelim mi?
Bence de. <laughs> Ya olmazsa?
Oğlum, geberirsek gebeririz vallahi. Bizim itemlarımız var.
Ama onun için öleceğiz.
Master şu an ön...
Öleceksek şerefimizle öleceğiz. Dın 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 dın.
Karavanlığa giden adamlar gibiyiz.
Anam lan karda şeyde giden motorla. Karda motorla, aferin bana, aferin. Evet anlıyorum Sarp, dertlerini anlıyorum. <laughs> Çok kötü bir dertlerim var. <laughs>
İn.
Dur lan, buradayım mı? İn lan.
Öldür kes. Geberttik.
Öldürdün mü lan?
Öldürdük.
Helal. Kim öldürdü lan, bizimkilerden mi? Alan ölmemiş.
Hayır lan. Atlamış aşağı. Nerede adam?
Aa gitti lan şey, ne güzel. Lan aşağı atlamış çocuk. İntihar etmiş.
Gebermiş mi?
Nisan Nisan. Nisan RPS. Nisan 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 Nisan. Ha Nisan GTR. Bin pampa bin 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 hızlı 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 hızlı. Ya niye şişman yaptın oğlum, yavaşlıyorsun.
Düzeltemiyorum ki bunu.
Kastı yap. Düzelir. Lan.
SS2. Ya boş ver abi, inme, bas bas bas.
İnme mi?
Ana inme, bas. Ben çünkü adam arkamızda, bas.
Nereye inmeyeyim lan?
Tamam mı?
Oldu mu? Ne tamam mı anlamadım, kafam karıştı, dur.
Arkamızda adam var.
Biliyorum, gördüm, kör değilim ya.
Gitti.
Oha lan, bu ne lan? <laughs>
Bu mezarlığa mı geldik? Bas.
Haydi siktir git.
Ben korktum, bas.
Aynen ha.
Benim videom durmuş.
<laughs>
Ben yeniden videoyu başlatıyorum.
Allah aşkına. Keşke görmeseydin.
3, 2, 1. Başlıyor, bekle. Allah'ın izniyle bir video başlatamadım. Senin videon açık mı?
Ha, bin. Bin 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 bin.
Demiyorum.
Nasıl binemiyorsun ya?
Çok kastım. Ekranım kapkara.
Tamam o zaman ben kalktım valla. <laughs> Gidiyorum.
Ne?
Bıraktım seni, gidiyorum.
Şerefsiz.
Hem de helikopterle.
Ne?
Helikopterle.
Dur geliyorum, bekle.
Alıyorum seni. Geldim. Şey, kara ekran gitti mi?
Gitti. Masaüstü geldi.
Geliyorum. Geliyorum. Gel beni al falan diyormuşsun şimdi.
Gel beni al.
Geliyorum.
Gel. Beni kesmeden gel lütfen.
Tamam bu kadar.
Beni kesme.
Gel. Lan!
Şuna bin. Lan!
Ya bilerek mi yapıyorsun?
Hayır. Vallahi bak yanına gidecektim.
Bekle abi, geliyorum. Neredesin?
Yüz yuvarlak bölgeye gel. Aha adam varmış lan burada.
Bizim klan. Hayır. Ay Yıldız.
Ne?
Ay Yıldız orada, Ay Yıldız.
Ne olacak?
Beni almaya gel bak. Aşağıdayım. Siz şu an Ay Yıldız'la kapışıyor musunuz? Geberdin mi sen?
Hayır. O benim arkadaşım.
Ne? Ben bunu keserim.
Lan kesme.
Lan! Lan o beni kesiyor. Keserim lan arkadaşını. Lan! Arkadan biri bize ateş ediyor.
Lan kim lan?
Ya. Fefe Tahir.
Lan oha. Tahir. Tahir senin anan. Kaydım oğlum senin hayatına. Bu karıyla karı oğlum zaten karıyla anana kayacağım. 60 tayla. Anana kayacağım burada şuradan.
Aa, Yıldız arkadaşın çok seksi.
Ne?
Ay Yıldız kadın oldu.
<laughs> Pampa tepelen.
Bekle oğlum, videolar şey dolmuş. O yüzden video yükleyemiyorum. Videolar desktop'u dolmuş.
Lütfen tepe atınız.
Bunu duymadınız inşallah.
<laughs> Duydular.
Ah çok kötü.
<laughs> Demeseydin abi ben ne yapayım?
Sıçtık.
Aha bizim
Seni aslında senin videon mahvolacak, benimki değil. Ben çünkü video çekmiyorum.
Master lan şey nerede? Mert nerede lan? Mert
Şu ana kadar bize hiç kimse beğeni atmadı.
Mert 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 neredesin?
Sadece abone geldi.
Mert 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 Mert
Hiç yorum da gelmedi beyler. Hiç yorum da gelmedi. O da kötü.
Mert neredesin? Neredesin? İçim kanar, içim ağlar.
Sen neredesin? Sen neredesin oğlum? Ay yıldızlı mısın?
Hayır. Koş, koş.
Bu pislikle beraber.
Hadi. Koş.
Sen çöl bölgemizin 51 yerinde misin?
Yok.
<laughs>
Gördün mü beni?
Efendim anne? Ne? Birazdan yatarız. Ve ah. İstersen sabahlarız.
Kanka dur, arkandayım.
Sen değilsin o lanet olası pislik. Aa sen misin? Hı.
Sen bana ne dedin ne ne ne? <laughs>
Gel. Niye gelmiyorsun oğlum? Ya gelsene.
Dur dur.
Ya gel.
Ya dur gel.
Ya gelsene.
Gel gel. Oha.
Oha ne oldu lan?
<laughs> Götüm koptu.
Lava girdi.
Zo. X'e.
We the are champions. <laughs> We the are champions. Ya şu ön tamponu nasıl indireceğim ya?
Ben ineyim mi arabadan? Gaza basma. Olmuyormuş. Bas. La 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 la. Arabaya modifiye çekiyorum bekle.
Diğer tane de biliyorsan alsana.
Başla. Ulan izniyle bir video çekemiyorum. Merhaba arkadaşlar, ben Emir. Yanımda Sarp var. Bugün
Yine mi ya?
evet yine <laughs> kırmızı arabayla beraberiz. Tövbe tövbe.
Ne?
Arabaya bak.
Ne olmuş?
<laughs> Dur böyle gideceğiz.
Diğer tarafı da şey yap, patlat.
Dur ay unuttum onu.
Lan!
Lan! Pardon.
Oğlum bak seni. Hadi patlatsana.
Patlatayım dur şu tarafı da.
Bin. Oo bir şey oldu. Bin bin bin.
Ya dur. Buna basamadım dur. <laughs> Ya.
Lan! Kayıyorum ya.
Ya.
Of, önleri de patlat.
Ya dur da öbürünü patlatmadım. Öbürünü patlatmadım. Patladı mı?
Patladı.
Dur F'ye basmayacağım. G'ye basacağım ya.
İkisi de hepsi patlamış yer yer.
Ya yemin ederim küserim ya.
Oh Jolie.
Of ya Sarp. Ondan sonra niye küstün?
Nereye uçuyor?
Ondan sonra niye küstün diyorsun?
Ah.
Ondan sonra niye küstün diyorsun ya? Bas lan gaza. Ya niye tamir ettin?
Ha. Ha.
Ya al işte ya. Aa ben şey olacağım. Ben şoför olacağım. Ben şoför olacağım.
Hayır lan. Ben daha yakışıklıyım. Bin.
Ya gel lan. Ya tamam dur şunun tekerleklerini patlatayım.
Ya bin.
Tekerleklerini patlatayım.
Bin. Hayır hayır.
Tamam gel gel. Tamam dur.
Piç.
Ya. Hadi lan bas gaza ezik. Hadi lan bas gaza. Ezik.
Bir dakika.
Beni spawn'a götür ezik.
Sus kız.
Sus kız.
O zaman hiç ışınlanmadan götüreceğim.
Nasıl spawn'a?
He.
Nasıl götüreceksin?
Ya.
Kaç para istersin?
5000 trilyon falan. <laughs>
Azmış.
Bana 2 trilyon yeter.
La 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 la. Oğlum o kadar, zaten 2 trilyonum var.
Bir
Yok 23 trilyonum varmış.
dakika. Lan o. Aa, trafik ışığıymış lan, ben de ne diyorum. Trafik ışığından korkan iki insan.
Yo.
Ben korktum lan.
Ben de küçükken korktum.
<laughs>
Ben küçükken trafik ışığını gördüğümde ağlıyordum herhalde. Bir kere.
Vallahi mı diyorsun?
Bir kere ama.
<laughs> Çok güzel falan.
Çok parlaktı. <laughs>
Ha. Ay lan.
Bak erken geç götürürsen paranı 2 TL'ye götürürüm. 2 TL'ye azaltırım.
Yok amına. İşte ay seyis.
Aa.
Seyis dedim ya, aman tanrım. Az çakal da değil.
Çay. Ya nasıl bir sürücüsü? Yarım saatte mi götüreceğim beni?
Lan gerizekalı, karşıdan karşıya geçeceğiz, o kadar uzun mu? O kadar kısa mı sanıyorsun?
Evet. Ben söylersem kısa olur tabii. Sen beni tanımamışsın kardeşim.
Tanıdım.
Kaç senedir tanıyorsun?
5.
O siktir.
<laughs>
Ama doğru değil mi? 5 senedir tanışıyoruz. 5 senedir tanışıyoruz. Hani 5 yaşından beri değil mi?
Şimdi kalabalığın içinden geçeceğiz. Haydi Osmanlı dedim. İşte tam dedim. Aa!
Lan adam ananın.
Başının
Arabayı adamlar boş.
dedire karına kızı neydi bele bele bele. Ama siktir.
Ya oğlum ya yarım saatte mi götüreceğim beni eve?
Ama spawn elim mi? Elim mi? <laughs> Aa geldik geldik.
Ya spawn'a götür beni. Kaybol.
Asiktir sıkıyor lan. Sikerim bu he. Kim lan o?
Lan nasıl sıkıyor? Nasıl sıkıyor arabanın?
Bayağı sıkıyor ya.
<laughs> Bayağı sıkıyor.
Bayağı sıkıyor ya. Ananı sikeyim.
Ben vallahi arabadan inmem.
Amına soktuğum şey.
Sen... Bana mı dedin?
Yok abi. <laughs> Dur.
Gebertirsen 1 trilyon kazanıyorsun gebertirsen.
Bir de dans.
Ay yıldız mı? Kaç para istiyorsun? Ben iyiyim burada.
Hayır lan. Kapının önünden diyeceğim. Lan! Ben seni burada indireyim. Zaten spawn'a gelmiştik.
Tamam, kaç para istiyorsunuz?
Kaç diyeyim? 1200 lira.
Yürü git lan.
Ya bisik. Amına soktum.
Para atamıyoruz ki oğlum. Para atılsa ben sana atardım.
F5.
Tamam o zaman gel atayım paranı.
Aa, pardon F4.
Biri seç. Tek ben varım. Oh yeah. RBT
Niye hayvan dedin?
ben sabah. Ha?
Niye hayvan dedin?
Param. Param o kadar çok ki.
Uçuyoruz yala. Oh yeah motherfucker.
Ya ben bunu nasıl yapacağım?
Bu arabada uçacağım.
Kişi kime de bak kime? Oradan nasıl ben seni bulacağım? Yarım saatte anca bulurum.
Bak götümdeki kişi az çıkar. Götümdeki siken kişi az çıkar.
Ha benim siktiğim ki.
Ay tam tersi olacak bu canım. Çok ters anlıyorsun.
Hayır hayır.
Çok ters anlıyorsun canım. Tamam mı bir kere?
İşte.
<laughs> Tamam bir kere.
Oo.
Ya.
Çok
Oğlum senin şeyin yok ki adın.
lan! Nasıl yok yalan?
Yanlışlıkla G bloğda 22 trilyon attım.
Yalancı atmadın. 5000 trilyon ay 5 trilyonum oldu. Yalancı atmadın.
Atmak istemiyorum.
<laughs> Evet.
Mecbur muyum? Mecbur muyum?
Evet.
Yok.
Çünkü istediğini yaptım.
O zaman gel lan. Beni şeye götür.
Ne lan?
Araya 51'e.
Desiktir la. <laughs> Desiktir la.
20 trilyon, 20 trilyon vereceğim.
Troll. Troll lan daha senin 3 trilyonun yok.
Var lan
Daha demin diyordun lan.
23 trilyonum var şu an.
23.000 trilyonun var lan havan kimi?
Kaç?
23.680 trilyonun var lan.
Benimki 23.591 852 trilyon.
Ay ezik. O kadar mı var? Ezik bebe sonsuz trilyonum var benim. <laughs>
Benimki sonsuzdan da üstün.
Onun bir sayısı olması lazım. Lan 3 olmuyor ha.
He?
Nasılmış? Ha!
Olur olur. Çalış olur. <laughs> No.
Ha ha ha. Ha ha.
Çalış çalış olur.
Ha ha.
Osuruklu.
Uçuyoruz yala. Of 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 of.
Ben seni mutfakta, ben seni duyuyorum, duyuyorum. Mikini kapatmadan gidiyorsun ya.
Ne?
Mikini kapatmadan gidiyorsun ya, ben seni duyuyorum Skype'da. Ha, evet.
Mikini mi?
Evet.
O ne lan?
Bebek şarkısı <laughs> söylüyorsun bazen.
Ne bebek şarkısı mal mısın sen?
Ne şarkısı geliyor. Bu şarkı kimden geliyor?
Mal mısın oğlum sen?
Senin kardeşin var, o mu dinliyor? O mu dinliyor?
Malsın sen, resmen malsın. Bu videoyu koymayacağım.
Senin gibi mi?